Spor yaptıktan sonra beklediğiniz verimi alamadığınızı ve performansınızın düşük olduğunu mu düşünüyorsunuz? Antrenmanlarda çok çalıştığınız ve beslenmenize gayet dikkat ettiğiniz halde düşük performans mı elde ediyorsunuz? Performans gelişiminin 3 temel yapı taşı antrenman, beslenme ve olmazsa olmaz olan uykudur. Her insanda olduğu gibi sporcuların da yeterli düzeyde uyuması gereklidir. Çünkü vücudun dinlenmesi ve yorgun düşmemesi için kaliteli bir uykuya ihtiyaç vardır. Sadece spor için değil, günlük işlerimizi dikkatli şekilde yürütebilmek, sağlıklı bir metabolizmaya sahip olabilmek ve sakin bir zihinle güne başlamak için uyku saatlerinize dikkat etmelisiniz. Peki, kas gelişimi ile uyku arasında nasıl bir ilişki vardır? Şu anda kas gelişimi ile uykunun nasıl bir bağlantısı var gibi sorular sormaktasınız. Sportif performansı arttırmak ve kas gelişimi sağlamak için sadece spor yapmanın yeterli olduğunu, performansı ve kasları geliştirmeye sadece spor ve beslenmenin destek verdiğini düşünebilirsiniz. Ancak kaslarımız antrenman sırasında yoğun olarak çalıştığı için yıpranmakta ve deforme olmaktadır. Deforme olan kaslar sonrasında vücuda alınan amino asit ve proteinlerle tamir edilmektedir. Burada devreye uyku ve dinlenme süreci girmektedir. Yeterli ve sağlam bir dinlenme süreci için ise uykuya ihtiyaç duyulmaktadır. Çünkü uyku esnasında bedenimiz tam dinlenme haline geçer ve organlar kendini dinlenme durumuna almaktadır. Kasların da tam olarak hareketsiz kalması ve yenilenmesi sadece uyku esnasında mümkün olabilmektedir. Bu yüzden özellikle spor yaptığımız günler iyi uyumalı, hatta mümkünse uyku süresini 1-2 saat daha uzatmalıyız. Uyku esnasında birçok hormon salgılanmakta ve vücudumuz kendi kendini tabiri caizse tamir etmektedir. Peki uykunun hormonal sistem üzerindeki etkisi nedir? Tüm vücudumuzda birçok sistemi aktif hale getiren ve yaşamımızı sağlıklı bir şekilde sürdürmemizi sağlayan hormonlarımızın kas gelişimimiz için de önemli bir yeri bulunmaktadır. Kas ve iskelet sisteminin her yaşta sağlıklı kalmasını sağlayan büyüme hormonu uyku esnasında salgılanmaktadır. Özellikle melatonin hormonunun salgılandığı zaman aralığında uyuyor olmalı ve uyku için en değerli saatleri kaçırmamalısınız. Melatonin hormonu beyin tarafından özellikle geceleri salgılanan bir hormondur. Başlıca görevleri arasında vücudun biyolojik saatini koruyup ritmini ayarlamak vardır. Melatonin hormonunun salınımı gecenin erken saatlerinde hava karardıktan sonra başlayıp saat 02 ila 04 arasında en yüksek seviyeye ulaşmaktadır. Karanlıklar hormonu olarak da bilinen melatonin hormonu üretimi ve salınımı aydınlık ile sona ermektedir. Melatonin sentezi ve salınmasını etkileyen en önemli faktör ışıktır.
Işıklı ortamda sentezi engellenen melatoninden faydalanabilmek için uyku esnasında gece lambaları kaldırılmalıdır. Hücrelerimizi yenileyen, cildimizin sağlıkla ışıldamasını sağlayan, bağışıklık sistemini koruyan melatonin hormonu karanlıkta salgılandığı için özellikle gece saatlerinde uyuyup gündüz uyanık kalmaya özen göstermeliyiz. Bu yüzden hafta içi ya da hafta sonu fark etmeksizin sabahları erken kalkmalıyız. Peki gündüz uyumak zararlı mıdır? Uyku için en ideal saat gece saatleri olsa da yoğun bir çalışma hayatınız, sizi yorgun düşüren bir rahatsızlığınız ya da stresli bir ortamınız varsa günde 20 dakikalık kısa şekerlemeler yapmak uyku saatlerinizi aksatmamakta, aksine bedeninizi rahatlatacaktır. Ancak uyuduğunuz ortamın hijyenik, sakin ve uykuya dalınacak sessizlikte bir mekan olmasına özen göstermelisiniz. Bu sayede gün içinde de kaslarınız ve zihniniz dinlendirilmiş olacaktır. Peki sporcular ne kadar uyumalıdır? Sağlıklı bir birey için günlük ortalama 6 saat uyku yeterli olmaktadır. Ancak spor yaptığımız zaman vücudumuzda hem ekstra enerji açığı ortaya çıkmakta hem de direncimiz düşmektedir. Bu yüzden özellikle yoğun bir spor yapıyorsanız günde 1-2 saat daha fazladan uyumanız sizin için yararlı olacaktır. Kasların dinlenmesi, yenilenmesi, bedenin kendini yeni güne hazırlaması ve bağışıklığın korunması için ihtiyacımız olan uykuyu mümkün olduğunca düzene sokmamız gerekmektedir. Gece erken yatıp sabah erken kalkmak ve gün ışığından yeterince faydalanmak için 7 saat uyku ideal olmaktadır. Günümüz teknoloji çağında sosyal medyadan sıyrılarak hedeflerinize ulaşmak, vücudu dinlendirmek ve sağlıklı yaşamak için elinizdeki teknolojik aletleri kapatarak uykuya dalmanız gerekmektedir. Peki son olarak uykusunu alamayanlar ne yapmalıdır? Yeterince uyuduğunuz halde yorgun uyanıyorsanız dikkat etmeniz gereken noktalar mevcuttur. Uyuduğunuz ortam kesinlikle iyi havalandırılmış olmalı. Ayrıca ne kadar karanlık bir ortamda uyursanız uykudan o denli verim alabileceğinizi de unutmamanız gerekmektedir. Bir diğer önemli kriter ise yemek saatlerinizdir. Sabah yorgun uyanmak istemiyorsanız yatmadan en az 2 saat önce yemek yemeyi bırakmalısınız. Son olarak ise alkol ve sigarayı, kafeinli içecekleri akşamları tüketmemeye özen göstermelisiniz.